Mobilya sektöründe adı kalite ve güven olarak geçen Aydın Mobilya, 1980 yılında Miktat Aydın tarafından kurulmuştur. 2003 yılında babadan aldığı tecrübeyle İsmet Aydın tarafından yönetilmeye devam eden firmamız, kaliteden ödün vermeyen üretim anlayışıyla mobilya, mutfak ve kapı üretimine devam etmektedir. 2019 yılında artan taleplere en iyi şekilde hizmet verebilmek amacıyla Bor Karma ve Deri İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'ne taşınan Aydın Mobilya, kurumsal bir kimlik kazanmış ve üretimini yeni bir boyuta taşımıştır. 3500 metrekare kapalı alanlı ve toplamda 4000 metrekarelik bir alana sahip olan fabrikamızda müşteri ihtiyaç ve beklentilerine en iyi şekilde ve her zaman kaliteli hizmet anlayışıyla cevap vermeyi amaçlamaktayız.